Bugün Kimoloji'de Türkiye'nin en tanınan iş insanlarından biri olan, hem iş dünyasındaki başarılarıyla hem de Fenerbahçe Spor Kulübü başkanlığıyla gündemden düşmeyen Ali Koç'un hayatına yakından bakıyoruz. Yıldırım Ali Koç kimdir? Bu tarz içeriklerin devamı için Kimoloji YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yıldırım Ali Koç, 2 Nisan 1967 tarihinde İstanbul'da Türkiye'nin en köklü ailelerinden birine doğdu. Babası iş dünyasının sembol isimlerinden Koç Holding Onursal Başkanı Rahmi Koç, annesi ise Çiğdem Simavi'dir. Dedesi Vehbi Koç, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk büyük sanayicilerinden biridir. Yani Ali Koç yalnızca bir soyadının değil, bir mirasın da taşıyıcısı olarak dünyaya geldi. İlk öğretimini Türkiye'de tamamladıktan sonra eğitimine İngiltere'de devam etti. Harrow School gibi prestijli okullarda okuduktan sonra Rice Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldı. Yüksek lisansını ise Amerika'daki ünlü Harvard Business School'da tamamladı. Bu dönemlerde sporla da yakından ilgilendi. Üniversite yıllarında Amerikan futbolu ve yelken gibi sporlarda aktif rol aldı. Aynı zamanda teknolojiye olan ilgisi de bu yıllarda gelişti. Ali Koç, 2005 yılında Nevbahar Demirağ ile evlendi. Bu evlilikten iki çocuğu oldu. Aile hayatını her zaman medyanın ilgi odağından uzakta tutmayı tercih eden Koç çifti, sade ve mütevazı yaşam tarzlarıyla biliniyor. Ali Koç'un iş hayatı yalnızca soyadından değil, kendi vizyonundan da büyük güç alıyor. İlk profesyonel adımlarını Amerika'da bankacılık ve finans sektöründe attı. Citibank ve Morgan Stanley gibi küresel finans devlerinde edindiği deneyimlerin ardından Türkiye'ye döndü ve Koç Holding'de çeşitli görevler aldı. Koç Holding çatısı altında özellikle otomotiv, enerji ve dayanıklı tüketim ürünleri sektörlerinde aktif rol oynadı. Ford Otosan, Tofaş, Yapı Kredi, Arçelik gibi şirketlerin yönetim kurullarında görev aldı. En çok dikkat çeken hamlelerinden biri ise Koç Holding'in dijital dönüşümünü hızlandırma vizyonuydu. Bu süreçte inovasyon, girişimcilik ve sürdürülebilirlik konularını ön planda tutarak holdingi küresel düzeyde daha rekabetçi hale getirmeye çalıştı. Ali Koç, yönetici olarak genellikle vizyoner ama temkinli olarak tanımlanır. İş hayatında karar alırken veri temelli analizleri ve profesyonel danışmanlık sistemlerini ön planda tutar. Ali Koç'un kişisel serveti tam olarak kamuya açıklanmış değil. Ancak tahmini olarak 500 milyon ile 1 milyar dolar arasında olduğu düşünülüyor. Servetinin kaynağı Koç Holding'deki hisseleri, ailesinin mirası ve kişisel yatırımlarıdır. Ali Koç'un hayatındaki en dikkat çekici ve tartışmalı dönemlerden biri, hiç şüphesiz Fenerbahçe Spor Kulübü başkanlığıdır. Bu dönemi anlamak için 2018'deki tarihi başkanlık seçiminden başlamak gerekir. 3 Haziran 2018 tarihinde Fenerbahçe tarihinin en yüksek katılımlı başkanlık seçimi gerçekleştirildi. Karşısında 20 yıllık başkanlık tecrübesiyle kulübün değişmez lideri olarak görülen Aziz Yıldırım vardı.
Seçim süreci son derece gergin, kutuplaştırıcı ve olaylı geçti. Ali Koç'un seçim mitingleri kalabalık ve enerjikti. Aziz Yıldırım cephesinden gelen, Fenerbahçe'yi tanımıyor, dışarıdan gelen zengin çocuk eleştirilerine rağmen Ali Koç camiada taze kan ve umut olarak karşılandı. Seçim günü 20 bine yakın kongre üyesi oy kullandı ve Ali Koç 16.092 oyla tarihi bir farkla başkan seçildi. Bu sadece bir yönetim değişimi değil, Fenerbahçe camiasında zihniyet devrimi beklentisiydi. Başkan olur olmaz Ali Koç, futbol şubesini baştan aşağı yapılandırmak için harekete geçti. Sportif direktörlük sistemi kuruldu. İlk olarak Damien Comolli getirildi. Altyapıya yatırım, tesisleşme, veri analizi ve dijital scouting gibi modern kavramlar gündeme taşındı. İlk yıllarda yapılan transferler beklentileri karşılamadı. Slimani, Frey, Benzia, Ayew, Jailson gibi isimlerden alınan verim düşüktü. Teknik direktör olarak Philip Cocu ile başlandı. Ancak kısa sürede yollar ayrıldı. Yerine Ersun Yanal getirildi. Ardından sırasıyla Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Vitor Pereira, İsmail Kartal, Jorge Jesus gibi birçok teknik adam görev aldı. 2023-2024 sezonunda takımın başına yeniden İsmail Kartal getirildi. Takım ligde uzun süre zirve mücadelesi verdi. Ancak Galatasaray'ın güçlü performansı ve kritik maçlardaki kayıplar sonrası şampiyonluk kaçtı. 2024-2025 sezonuna ise Fenerbahçe, tüm Türkiye'nin gündemine oturan bir hamleyle dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu takımın başına getirerek başladı. Jose Mourinho'nun gelişi sadece spor gündeminde değil, genel medyada da büyük yankı uyandırdı. Taraftar nezdinde umutlar zirve yaptı, stadyumlar doldu, kombineler tükendi. Ancak sezon boyunca istikrarsız sonuçlar, sakatlıklar ve bazı taktiksel eleştiriler nedeniyle beklentiler tam anlamıyla karşılanamadı. 2025 yılı itibarıyla Ali Koç yönetimini daha güçlü hale getirmek adına dikkat çeken bir adım attı. Acun Ilıcalı'yı Fenerbahçe yönetimine dahil etti. Acun Ilıcalı'nın medya tecrübesi ve uluslararası bağlantılarından kulübün faydalanması hedefleniyor. Taraftarlar bu kararı ikiye bölünmüş şekilde karşıladı. Kimileri vizyon hamlesi dedi, kimileri ise popülerlik odaklı bir tercih olduğunu savundu. Ali Koç hem iş dünyasında hem de spor camiasında güçlü bir figür. Gerek soyadı, gerekse bireysel becerileriyle dikkat çeken bir lider. Ancak özellikle Fenerbahçe başkanlığı süreci, onun başarıları kadar sorun çözme becerileri ve kriz yönetimi konusunda da sınandığı bir dönem oldu.
Bugün geldiğimiz noktada Ali Koç'un Fenerbahçe'deki geleceği hala tartışma konusu. Bazıları onun kulübü profesyonel anlamda dönüştürdüğünü savunurken diğerleri ise 7 yıllık şampiyonluk hasretinden dolayı ciddi bir şekilde eleştiriyor. Şampiyonluk gelmedikçe tribünlerin sabrı azaldı. Taraftar grupları sosyal medyada ve stadyumlarda giderek artan bir şekilde Ali Koç istifa çağrılarında bulundu. Özellikle derbi mağlubiyetleri, hakem kararları ve futbol takımının istikrarsız grafiği bu çağrıları daha da sıklaştırdı. Ali Koç ise kulübün sadece sportif başarıyla değil, mali disiplin, altyapı gelişimi ve uzun vadeli vizyonla da yönetilmesi gerektiğini vurguladı. Yine de bazı kongre üyeleri olağanüstü kongre çağrısında bulundu. Bu süreçte Türkiye Futbol Federasyonu ile olan gerilimler de dikkat çekti. Koç, hakem kararları ve federasyonun tarafsızlığına ilişkin defalarca sert açıklamalarda bulundu. VAR sistemi eleştirildi. Yabancı hakem önerileri sunuldu. Yayın gelirleri ve disiplin kurulları sorgulandı. Özellikle 2023-2024 sezonunda yaşanan hakem hataları sonrası Türk futbolu sistematik şekilde adaletsiz yönetiliyor açıklaması Türkiye Futbol Federasyonu ile ipleri iyice gerdi. Bugün 2024-2025 sezonunun bitimine sadece haftalar kala Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı oldukça düşük görünüyor. Galatasaray bir kez daha avantajlı konumda. Bu tablo camiada büyük bir soruyu beraberinde getiriyor. Ali Koç istifa edecek mi? Saadettin Saran resmen başkan adaylığını açıkladı bile. Peki Fenerbahçe'de yeni bir dönem mi başlayacak? Yoksa camia tüm eleştirilere rağmen Ali Koç'la devam mı edecek? Sizce Ali Koç bir dönem daha devam etmeli mi? Yoksa artık yeni bir lider zamanı mı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz Kimoloji kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.